Çiftlik Sistem Scaleep Pro sayesinde çiftliğinizdeki tartım işlemlerini tamamen otomatik olarak gerçekleştirebilirsiniz. Bu cihazımız hayvanları otomatik olarak tespit eder, otomatik olarak tanımlar, tartımlarını otomatik olarak yaptıktan sonra bunları sürü takip yazılımımızla birleştirir. Dokunmatik ekran yardımıyla cihaz hazır konumuna getirilip hayvan içeriye girdiğinde cihaz tarafından otomatik olarak tanınır, tartımı alınır. Sıkıştırma modülüyle birlikte hayvan sabitlenir, doğru bir tartım alınması sağlanır. Yine cihazımızda belirlediğimiz bazı özelliklere göre hayvanlarımız farklı çıkış noktalarına yönlendirilerek gruplandırılma yapılabilir. Örneğin elli kilogram altı hayvanlarımız buradan, altmış ve seksen arası ortadan, seksen üstü sağ taraftan gibi hayvanları farklı gruplara bölebiliriz. Bunun yanında hayvanları padoklarına, yaşlarına, sürülerine, doğum yapıp yapmama durumlarına veya tiplerine göre birçok özelliğe göre ayırabiliriz, gruplandırabiliriz. Scaleep Pro otomatik tartım cihazımızla birlikte çiftliğimizin izlenebilirliğini büyük ölçüde arttırabiliriz. Böylelikle hayvanlarımız kilo mu alıyor, kaç tane hayvanımız var, e, mera hayvancılığı yapanlarda hayvanlarımız nereye, ne zaman meraya gitti, ne zaman geri döndü. Yine kapalı sistem bakan üreticilerimizde ise acaba verdiğimiz rasyonlar süte mi gidiyor, ete mi gidiyor, doğru mu besliyorum gibi birçok çıkarımı cihazın otomatik işlevleri sayesinde yapabilirler.